5 dakikada gündemden merhaba. Bugün konuğumuz İstanbul Tabip Odası Genel Sekreteri Profesör Doktor Osman Küçükosmanoğlu. Hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi günler.
Sağ olun size de. Şimdi dün İstanbul Tabip Odası İstanbul'da Covid-19 vakalarının son durumunu ve alınabilecek önlemlerin yer aldığı bir açıklama yaptı. Tedbirlerle ilgili de bir açıklamaydı bu. Dün açıklanan vaka sayısı da 54.740'tı. Vaka artışı hızla devam ediyor. Peki İstanbul'da Covid-19 için son durum nedir acaba? Sizden bir değerlendirme rica edeceğiz.
Şimdi şöyle, tabii ki bu bakanlığın yayınladığı 100 binde rakamlarına göre İstanbul Türkiye'de ikinci durumda. Samsun'un hemen arkasında. Bu dikkat çekici bir artış var. Son 6 haftada 10 kat artmış durumda bakanlığın verilerine göre. Ayrıca yine dün akşam açıklanan hani korkunç diyeceğim rakamlar, 54 bin günlük vaka sayısı Türkiye için, 276 ölüm. Hani adı çok kötü ama gerçekten en fazla ölümün ve vakanın yaşandığı gün olarak dün görüldü. Tedbirler alınmazsa biz bunun daha artacağını belirten bir tespitimiz var. İstanbul için tabii ki İstanbul Türkiye'den ayrı bir yer değil ama biliyorsunuz Mart-Nisan ayında geçen yıl İstanbul'da vakalar yoğunluklu olarak bulunuyordu. Daha sonra tüm ülkeye yayıldı. Ancak bu yaşadığımız bu pikte de İstanbul vakaların en yüksek olduğu yerler arasında önde geliyor. Hastaneler şu anda tabii ki eskiden olduğu gibi hafif vakalar, orta vakalar yatırılmamasına rağmen hastanelerde COVID için ayrılan yataklar ve yoğun bakımlar dolmuş durumda. Bununla birlikte yeni servisler, yeni yoğun bakımlar açılıyor. Bu şu demek tabii ki diğer sağlık hizmetleri de aksıyor ve insanlar orta ve hafif vakalar evlerinde bu hastalıkla baş etmeye çalışıyorlar. Çoğu kez de büyük sıkıntılar çekiyorlar. Yani hastalıkları ağırlaştığında yatacak yatak bulmalarında problem yaşanıyor. Bu yüzden biz hani salgın kontrolden çıkmış durumda, bu durumda daha kötü olmaması için önerilerde bulunduk. Önceki gün açıkladık bu 5 acil öneri diye. Bu önerilerin içinde tabii öncelikli olarak tam kapanma derken tabii tam kapanmayı sosyal ve ekonomik desteğin sağlandığı, çalışamayan insanlara, gelir kaybına uğrayan insanlara ekonomik desteğin verilerek acil hizmetler dışında, daha doğrusu yaşamın sürdürülmesi için zorunlu hizmet kolları dışında, bunlar neler? İşte nakliye, gıda, güvenlik, belediye hizmetleri, sağlık gibi hizmetler dışındaki faaliyetlerin durdurulmasını, çalışanların mesai saatlerinin kısıtlanmasını, onun dışında iller arası ve ülkeler arası seyahatin mutlaka kısıtlanması gerektiğini söyledik.
Yani adil bir tam kapanma önerdik açıkçası. Yani insanların bunun yükünü sadece çalışan kesime, işsiz kalan kesime yüklemek gibi değil de tüm toplumun üstleneceği, bunun kamu bütçesinden karşılanan sosyal ekonomik desteklerle bir tam kapanmaya ihtiyaç var. Salgını azaltmanın başka yolu da yok görünüyor. Acil olarak bunu öneriyoruz. Bir diğer konu tabii aşı meselesi. Aşıda geç kaldık ve yavaş ilerliyoruz. Aşıyla ilgili bir an önce biz bu Ocak ayında başlanan aşı sırasında vaka sayılarımız oldukça azalmıştı. Biz bu süreyi hani boşuna geçirdik, heba ettik gibi görünüyor. Hızla aşılama yapılması ve yaygın test yapılması, izolasyonun sağlanması, eğer evinde uygun koşullar olmayan kişilerin kamu misafirhanelerinde veya otellerde misafir edilmesini önerdik. Onun dışında önerilerimiz arasında tabii ki ayrıca birinci basamağın güçlendirilmesi gibi hani daha hızlı değilse bile bir an önce planlamaya geçilmesini önerdik ama en dikkat çekici önermemiz adil bir tam kapanma öneriyoruz. İstanbul için salgını kontrol altına almanın başka yolu yok gibi görünüyor.
Peki önümüzdeki günlerde bizi nasıl bir süreç bekliyor o zaman? Salgın bu şekilde devam ettiği takdirde.
Şimdi şöyle tabii bu kontrollerle bu hani tırnak içinde gece sokağa çıkma yasakları ve hafta sonu sokağa çıkmanın kısıtlanması dışında bir de önümüzdeki hafta Ramazan'a endeksli olarak restoranların kapatılması var. Bu önlemler yetersiz. Yani sadece restoranlarda yayılmıyor bu hastalık. Yani iş yerlerinde yayılıyor, toplu taşımada yayılıyor, ev içinde yayılıyor, okullarda yayılıyor. Bunları göz önüne almak lazım. Hani yerinde tedbir denmişti, dinamik olunacak denmişti. İşte 100 binde vaka sayısı atıyorum 200'ü geçtiğinde bu tedbirlerin alınması gerekti. Bugün 500 rakamlara geçmiş durumdayız. Gerçekten durum vahim. Yani 100 binde 500 çok yüksek bir rakam. Salgını kontrol altına almak için mutlaka toplumsal hareketliliğin kısıtlanması lazım.
Peki, teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
İyi yayınlar, sağlıklı günler diliyorum.
Sağ olun, biz de size sağlıklı günler diliyoruz. Bugün 5 dakikada gündemin konuğu İstanbul Tabip Odası Genel Sekreteri Profesör Doktor Osman Küçükosmanoğlu'ydu. Bir sonraki 5 dakikada gündemde görüşmek üzere.